Burada ikram çıktı. Ne çıktı? Ma'addehu teala aleyhimin ni'ami. Allah Habibine nimetlerini sayıyor. Ve karrarahu min alâihi kıbele. Karrarahu ona takrir ettiriyor. Soruyor. Böyle mi? Böyle. Böyle mi? Böyle. Min alâihi nimetlerini kıbelehu ona yönelik. Fî bekiyeti sureti surenin geri kalanında mesela ne sayıyor? Min hidayeti lehu min hidayeti onu hidayet ettiğini. İlâ mâ hedâhu lehu. Ne hidayet etti? İslam'a, Kur'an'a. Evet. Ev hidayetin nâsibi ya da insanları onunla hidayet etti. Alâ ihtilâfit tefasir. Tefsirlerin farklılığına göre. Şimdi burada birinci ne buyurdu? Vecedeke dâllen seni e, yolu kaybetmiş buldu. Fehedâ seni hidayet etti. Bundan dolayı kalkıp da bayraktar bayraklı ne diyor mesela? O kafalar, onun gibiler ne diyor? Bazı, geçen bir alim söylediler, bir hoca işte, alim demeyelim ona, ilahiyatçı. İsmini de gördüm de şimdi unuttum. Diyor ki bu ayete göre Resulullah diyor, e, peygamberlikten önce sapıklı, sapıtmıştı diyor, dalaletteydi diyor. Ya bu öyle mi demektir ya? Haşa ve kella. Seni dalalette buldu ne demek? Öbür ayet anlatıyor onu. Ne buyuruyor Estaizu billah? Mâ kunte tedri. Hani bunu bayraktar bayraklı dememiş olabilir. Orayı karıştırmayayım şimdi belki de. Fakat e, böyle ağır konuşmalar var ilahiyat profesörlerinin bazılarında. Bazılarında onun ismini de biliyordum, unutuyorum. Şimdi gör, epey de oldu görmüş değilim. Bir yerde gördüm yazıda. Mâ kunte tedri, Habibim sen bilmezdin. Mel kitabı velel iman. Kur'an nedir bilmezdin. İman nedir bilmezdin. İman nedir? Allah'ı biliyor, tanıyor. Tafsilatını bilmiyor. Tafsilat. Ne demek tafsilat? Amentü'nün altı esası var. İslam şartı beştir. Efendim namazın şu kadar farzı var. Orucun bu kadar, haccın şu kadar. E ne bilecek Allah bildirmeden? Ben de sana onları öğrettim diyor. Mesele bu. Bu büyük nimetini sayıyor. Ondan sonra. Velakin cealnâ nuran. Biz Kur'an'ı nur yaptık. Nehdî bî men neşâ min ibâdinâ. Dilediğimiz kullarımızı onunla yola aldık. Ama sonra ne diyor? Ve inneke letehdî ilâ sıratın mustakim. Sen artık nasıl bir peygamber oldun? Dost doğru yola hidayet eden bir peygamber oldun sen şimdi. İnsanları da yola getiriyorsun. Evet. Burada iki mana var. Ya Allah Efendimiz'i hidayet etti ne demek? Bu İslam'ı ona öğretti, tafsilatını. Ya da ne demek? Onunla insanları hidayete eriştirdi. Ve lâ mâle lehu. Efendimizin malı yoktu. Yani çocukluğundan itibaren zengin bir aileden gelmiyor. Malı yokken feagnâullah. Allah onu zengin etti. Neyle? Bimâ atâhu. Ona ne verdi? Başta Hatice annemiz zengin idi. Onunla nikahlandı. Onun malından istifade etti İslam'ı tebliğde. Daha sonra Medine döneminde ne başladı? Cihat başladı. O zaman ganimetler, eski ümmetlere ganimet malı haram edilmişti. Ortaya toplarlar, ateş gelir yakardı. Efendimiz'e ganimeti ne yaptı? Helal etti. Helal edince ne oldu? Çok büyük bir güçlenme oldu. İslam devleti ganimetlerle güçlendi.